And I will tell you.
Hangi binaymış acaba? beş yüz altmış bir parçadan oluşan LEGO Harry Potter Konuşan Seçmen Şapka yapıyorum. Bu set bittiğinde şapkanın tepesine eğerek ya da başınıza takarak otuz bir rastgele sesten bir tanesi hangi Hogwarts binasına yerleştiğinizi söyleyecek. Ayrıca bu Lego setinde şapkayı yerleştirebilmemiz için Gryffindor, Slytherin, Hufflepuff ve Ravenclaw'ın arma baskılarının olduğu bir stand ve seçmen şapka takmış Harry Potter karakterinin bir minifigürü olacak. Seçmen şapka Godric Gryffindor'a ait sıradan bir şapkaydı. Hogwarts'ın dört kurucu üyesi öğrencileri özelliklerine göre binalara yerleştirebiliyordu. Ancak kendileri bu dünyadan ayrıldıktan sonra öğrenciler nasıl seçilecekti? Gryffindor şapkasını başından çıkardı ve diğer kurucularla birlikte ortak zekalarıyla onu büyüledi. Şapka canlanmıştı. Her Eylül ayının dönem başı şöleninde büyük salonda görevini yerine getiriyordu. Şapka öğrencileri ayırmadan önce bir giriş şarkısı okurdu. Ayrıca şapkanın içinde Godric Gryffindor'un goblinlere yaptırdığı büyülü gümüş kılıcı, bir Hufflepuff bardağı, Ravenclaw tacı ve Slytherin madalyonu bulunmaktaydı. Cesaret evi Gryffindor, sıkı çalışma evi Hufflepuff, zeka evi Ravenclaw ve hırs evi Slytherin'di. Fakat Dumbledore'un dediği gibi, bize aslında kim olduğumuzu gösteren şey yeteneklerimizden çok seçimlerimizdi.